Yeah. Uh-huh. So
Bu hassasiyet ne peki?
B yok. B, B bir yarım.
B, B dönelim. Mid, mid'den B'ye
Hala bir.
B B B.
dönelim.
Hala bir. Hala bir.
Oğlum bu
Okey.
İki
hassasiyet ne, manyak
B iki oldu.
oldu şimdi.
mısın?
B'deki yarım ya.
Helal karanfil. Ay
Helal.
Oğlum bu hassasiyet ne lan?
Hüseyin dedim abi.
A iki, A iki, A'ya girme, A'ya girme, A'ya girme, A'ya girme.
O ne lan? Ben nasıl öldüm ama? otuz canı kaldı onun.
Oğlum ekran dönmüyor bu.
<laughs> Helal olsun.
Helal sana gel.
Dur abi.
Bomba nerede?
Ah bomba şeyde. Kısadı galiba.
Çok güzel.
Nasıl öldüm lan?
Lan ben yanlış silah, yanlış silah çektim ya.
Evet abi.
Armor çektim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Attım flash'ı.
üç B, üç B beyler.
O on canı kaldı, on canı kaldı.
Ne?
Koyun.
Abi.
Rapid, Rapid. Gues, Gues var. Evet.
Long düştü.
Mitte mi mitte?
Pit şey. Ay.
Helal.
Çok iyisin.
Şu, short arkanızdan geliyor olabilir.
Long'a kurabilir misiniz? Long'a kurabilir misiniz? Bomba onlarda mı ya?
Bomba onlarda ama.
Abi HİLDOR beni vurdu.
City geldi.
Aa, yetmiş dört canı kaldı. Short cat bak geliyor.
Bloklamayın, arkada kalın siz.
Bekle karanfil, shift bas. Lower bak karanfil. Lower bak.
Bakıyorum.
Helal. Gir düşürdü adam, gir abi.
Gel.
Helal, düşürdü o Ömer.
Helal.
O sekiz canım kaldı.
Tünel kalsın biri.
Tamam. Tünel geldi, tünel geldi.
Tünel kalsın dedim.
Low H P tünel, low H P.
yirmi canı kaldı onun, üstüne bas. Üstüne, tünelin üstüne bas.
Tamam ben basacağım üstüne. Öldü. Çolak öldü.
otuz üç can window, otuz üç can window Ömer, window.
Kapıda ikisi de, kapı tarafı.
Kapı gelebilir, kapı gelebilir karanfil, kapı baksın.
Öldü.
Helal bak.
<clears throat> Tünel.
Şey tünel. seksen bir canı var.
Yapma.
Gösterme.
seksen bir can,
Gösterme,
Hiç
seksen bir can Kemal.
gösterme, gösterme.
gösterme, hiç gösterme, iyi.
Bir şey yapamaz daha o.
Helal be. Ha çözüyor. <laughs>
<laughs>
Pit var. Pit. Git düşürürüz, gel gel.
Ya.
Mid solda.
Kapıdan çok yedi.
HİLDOR var, HİLDOR var şeyde. Helal.
Ben B'ye giriyorum, bekle açacağım B'yi.
Aa bomba düştü.
Bomba nerede? Dönemedim ya.
Bomba top midde, biri uzunda.
Sıkıyor öyle.
Midde adam.
B site, B site. Tünel de geldi.
Ya can yok ki ya bomba. Hayal bombayı bana veriyor ya.
At bombayı bana, düşürmeye oynayalım.
Alt tünel.
Yaptık be.
Long var, bir can var.
Alt tünel vardı bir tane.
Tamam.
Abi korkak oynamayın, girin abi.
Al.
Aa, pite pusmuş. Oğlum tek giriyorum ben ama bak beraber girmek lazım ha.
Gel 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 gel.
Bak Voidex B'yi düşürdü abi. Ha, bomba ama orada değil mi?
Aynen
Nerede
B'ye biri
bu.
bomba?
geçti midden, haberin olsun.
Hayır şeyde pitti pitti busuyor adam. Ölürsün direkt.
Aa, abi, hala abi gidiyor short'tan, bekleyin.
Oğlum bombayı niye oraya düşürdün ki ya?
Helal bak adam şeyi de düşürdü.
Çok iyisin abi.
Asay'ı da düşürdü. Pit'te var. Osman Aga önüne geliyor.
Ah vuramadım ya.
Kaç canı kaldı?
kırk kırk kırk. Double door'dan girdi.
Pitte mi hala?
Double door'da.
Hı. Tamam kur. Bomba sizde değil değil mi?
Yok.
Değil abi.
Ömer long gelecek. Long gelecek. Long'la vurursun sen.
kırk canı var.
kırk can, kırk can.
Abi on üç canı var ya. Sağda abi. Kutu. Aynen sağda.
Short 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 short. Ee, HİLDOR girdi short'ta.
Adamlar bir de infuzlu oynuyor değil mi?
Alıyorlardır ya.
Long gittim deme Emek abi ya. Üzülürüm cidden.
Gördüğünü biliyor. Yakın bekliyordu. Çok iyisin abi.
Helal.
Go best hareket.
Helal olsun abi.
Top mid var, short gelecek.
A oynuyorlar. B yok, B yok, A.
A geliyorlarmış, dikkat.
Geldim geldim geldim.
Geldiler.
Short'ta short'ta.
Geri döndü short.
İki short var. yirmi üç canı kaldı çoğulan. yirmi üç canı kaldı lower'da. B döndü. B girecekler. B girecekler.
Bir de alsana abi.
yirmi üç can biri. Helal, yirmi üç can çolak.
Bombayı düşürdüm, bombayı düşürdüm.
Düşürdüm bombayı, geliyorsun.
Helal.
Helal.
Burada burada siyahta. Şey sarıda.
Bir dakika geldim abi yanına.
Havuzda mı?
Havuz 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 havuz.
Bir, bir vurdum bir vurdum.
Helal. Long B B B B
B oyun B galiba.
B B B B B.
B B B B B B hepsi B.
B B B B B B seksen can rapid.
Canlarını azaltın, geldim. Tünelden gidiyorum.
Nice.
Ne oldu lan orada?
Tünelden girdim.
Bekle arkandayım.
Aa adam şeyde. Ya
Ee, şeyde.
Abi kapıda seksen üç.
pustuğu yer nere bu
İkisi. Ah.
Çok iyi. Bekle.
Of, çok iyisin abi.
Öldü.
Kapıdaydı en
Bu
Low H P, low H
son.
da bu.
P. Helal.
Çok iyisin abi. Oy, rahatlatıcı video gibi vallahi.
Çöz.
<laughs> Longa hızlı çıkıyorum.
B'yi tutarım.
Ben de B'ye gidiyorum. Aa, sıkıyorlar.
Yine mid mid mid.
B yok, B yok, B yok, B yok.
Yok mu? Tamam.
Senin oradalar karanfil bak.
Short var.
Short giriyor. A site'de kimse var mı?
Ben varım.
Orayı bana sal. Sal bana orayı. Öyle lan.
Helal.
Ee, short'a geliyor.
Abi ben de,
Cat var.
Adamın üstüne gitme ya. Sniper.
Short gelecek.
ben midde deyince çıktım ya. Kendi base'imde.
B dönmesinler.
Önce B'ye dönüyorlar ama.
Biri stack alsın, B kapıyı kessin yeter.
Mid, mid oynuyorlar.
Kısa geliyor.
Mid short geliyor.
Kısa geliyor.
Nasıl kaçtı o ya?
Guest otuz altı can.
Çok iyisin abi.
Helal abi.
Abi
Helal.
Helal abi.
mükemmelsin ya.
Top mid yedi bombamı.
B'ye bak da karanfil ben şeye geçeyim.
Ah nasıl kaçtı?
Long long long'da bir kişi var. Long'da bir kişi var.
Ay kötü bomba yedim.
B'ye bakıyorum. B
Gösterme gösterme.
B bakmaya devam mı edeyim?
Short bak Osman abi.
Abi long iki kişi long geldi, long geldi.
Short bende, short bende.
Long geçti, long geçti. İkisi de low, ikisi de low, ikisi de low.
Biri H S L.
Oo, Rapid'in yirmi beş canı var.
Aa mermi bitti ya, vuramadım. Sana bakıyor, City'ye bakıyor. O da A site'de, A site'de biri.
A site'da mı?
on bir canı kaldı.
Hüseyin adam A site'da diyor.
on bir canı kaldı.
Diğeri nerede?
İkisi de long. Long'dan A'ya girdi. Biri City'de.
İkisi de A'da şu an. Biri City'ye koşuyor. Yo, bombayı kurmaya gidiyor.
on bir canı var Çolak'ın. on bir. Siyahlının on bir canı.
Bekle.
Siyahlı on bir can. on bir canı, on bir can.
Onun
Helal.
Helal abi.
A site'da.
Bu S'de öldürürsün bence. Orada değil, orada değil. Site City.
City'de, City'de, City'de.
Kesin L'dedir. Helal be.
Helal abi.
Çok iyi.
Uy.
Çok ince ayar.
Ben adamı görmedim. Osman Aga bu M P T ne?
short gelecek. Short'u alsaydı bana sal, C T atlasana.
Yine B yok, yine B yok.
C T'de dur.
B temiz.
City'de. Aa, Çolak'ın on canı var ya.
Nerede?
City'de. Hacı
A, on canı
Nerede?
Çolak'ı mı?
var.
Çolak,
Abi
on, on can, on canı var.
çolak, lower.
Çolak'ın on canı var ya.
Çolak lower. Çolak, çolak lower.
Kanka karanfil vurur diye bıraktım ya. Mid bakabilirsin Ömer. Mid gelebilir çünkü çoğu belli olmaz adam.
Bunlar long dönmesin.
on canı var.
on canlı hala var, on canlı var hala. Bilginiz olsun. Çolak. Helal Ömer.
B'de ses yok ama.
Aa yetmiş canı var ya.
Mid on can, on can, on can evet.
Abi diğerinin arkandan geliyor. Arkan önünde.
on can var abi sen de. Ee, tünele kaçtı, tünele kaçtı. Tünelde.
Çözebilirsin başkan. Çözebilirsin. Eline sağlık. on canı var.
<laughs>
Abi B niye gelmiyorlar?
Abi gelmiyor.
Long long. üç long üç long.
B yine yok. B yine yok.
üç long çıktı.
Tamam sen long'u sal, long'u sal, short'a yakınlaş.
Biraz kötü oyna lan. Şş, biraz kötü oyna, şüphelenecekler.
Long bende. Bak bir tane geçti sana. Geliyor rampada. Öbürünün canı bir.
Osman'a gel. Helal.
Helal Osman. Çok iyisin Osman.
Helal.
Helal. Öbürünün
O da low.
G G.
canı da bir. Last da bir can. Helal.
Helal.
Eyvallah.
Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too.